Matematik zor demişsiniz dedirtmem serisiyle yine devam ediyoruz arkadaşlar. Elimizde taze taze çıkmış bir 2024 TYT sorusu var. Şöyle başını işaretliyorum. Sorunun özeti şu. Birinci satırdaki sayılarla ikinci sayıdaki satırların toplamları birbirlerine eşittir diyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi birinci satırdakilerin sayılarını şu şekilde toplarsak A'yı 10A artı 2 şeklinde açıyorum. Bunların toplamları arkadaşlar 78 artı 10A şeklinde geliyor. Eşittir diyorum. İkinci basamaktakilerini de arkadaşlar 10B artı 4 şeklinde ben açtım hepsini. Açtığım zaman bunların toplamları arkadaşlar 11B artı A artı 95 şeklinde geliyor. Sonra bunları ne yapmam gerekiyor? Hepsini bir tarafa bilinenleri bir tarafa da bilinmeyenleri toplamam gerekiyor. Buradan da arkadaşlar 9A eksi 11B eşittir 17 şeklinde geliyor. Daha sonra arkadaşlar şimdi bu sayı değerlerini hangisi sağlar? Bunu düşünmemiz gerekiyor. A'yı burada 8 olarak aldım. Şöyle yazalım. B'yi burada 5 olarak aldım arkadaşlar. Bu şekilde olduğunda bakın 72 eksi 55'ten 17'yi sağlayabiliyoruz. Bana AB artı BA toplamını sorduğuna göre arkadaşlar ne yapacağım? Gidiyorum yerine yazıyorum. 85 artı 58'i soruyor bana. Bunların da toplamları kaç gelecek? 143 şeklinde gelecek. Yani cevabımız E şıkkıdır diyoruz.